Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz PIX Link markalı Wi-Fi ağ genişletici ürün hakkında video sunmak istedim. Umarım videom faydalı olur. Videomu beğenirseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olup destekçi olursanız sevinirim. İlk önce kutu incelemesine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi burada Wi-Fi router olma özelliği, repeater özelliği, V P S ile tanımlama. Kutunun diğer yüzüne baktığımızda bu şekilde televizyona, telefona, oyun konsollarına ve bilgisayarlara bağlantı kurabilmek için dubleks evlerde veya çok katlı yerlerde kullanabileceğiniz çok güzel bir ürün. Platon marka olup Çin'de üretilen bir marka. Platon'un kendi ürünü. Kutunu, kutusunu açtığımızda içinde böyle bir internet kablosu çıkıyor. Kısa bir şey, çok faydalı olabilecek bir kablo değil ama yine de içine koymuşlar. Ürünümüz bu. dört antenli, dekoratif güzel bir ürün. Ve içinde böyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Ürünü çevirdiğimiz zaman böyle iki tane girişi var. Biri LAN girişi, sağdaki de W LAN girişi. Soldaki LAN girişine modemden bir kablo olup buraya kablo bağlayıp Wi-Fi olarak veyahut da kablolu çıkış yapabilme olanağı sağlıyor. W LAN dediği yerden de kablo çıkıp dilerseniz çoğaltıcı ile bilgisayarlarınıza buradan kablolu eri-, bağlantı kurabilirsiniz. Yani kablolu modemden kablolu alıp kablolu bağlantı kurmaya kurma açısından olanak sağlayan bir cihaz. Kurulumuna geçebiliriz. Kurulumunda ise bilgisayarımızın sağ alt köşesinde bulunan internet erişimi olan yeri tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Wireless N olarak geçiyor. Bağlanın üzerine gelip tıkladığımız zaman tarayıcımızı açarak üst sekmesine yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki yüz elli dört yazıyoruz veya ikinci bir tarama şekli de myrepeat, myrepeater nokta net yazıp enter yaptıktan sonra cihazın arayüzüne giriş sağlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi burada İngilizce olarak ilk görünüyor ve burada Japonya, İspanyolca gibi farklı dört beş tane dil seçeneği var. Türkçe yok.
İngilizceyi seçip Submit'i tıkladığımız zaman bir altta Wizard var. Sihirbaz. D H C P servere geldiğimizde ana modemimizin I P adresini görüyoruz şu an burada. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz. Yani kablolu bağlantıda bizim I P adresimizi görmüş. Burada Advanced'deyken Password'a geldiğimiz zaman şifre değiştirmek istersek Old Password denen yere eski şifremizi yazıyoruz. New Password'a da yeni şifremizi yazıp altta da şifremizi, yeni şifremizi onaylayıp altta uygulayı tıklamamız gerekiyor. Access Point'imizin ana yüzüne geliyoruz. Burada dedi, az önce bakmıştık, herhangi bir dil seçeneği yoktu Türkçe şeklinde. İngilizceyi seçiyoruz ve Submit'i tıkladığımız zaman bu sayfaya geliyoruz. Burada da sihirbaza geliyoruz. Asıl yapmamız gereken kablolu ayarlarda buralar. Sihirbaza geldiğimizde üçüncü sıradaki Wireless Repeater modunu seçersek kablosuz kullanmak isteyen arkadaşlar için asıl benim bildiğim ayar buradan yapılıyor. Ancak e, ürünün satıcısı cihazın üstündeki tuşla modemin üstündeki W P S tuşunu basılı tutarsan birbirine tanımlama yapıyor dedi. Ben bunu denemedim ancak. Denemek isteyen arkadaşlar bu şekilde deneyebilirler. Çözüme ulaşamazsanız modemin ara, e, access point'in arayüzüne girerek şu sihirbazdan Basic modundayken sihirbaza az önce gösterdiğim üçüncü sekmeyi tıklıyoruz. Şu Wireless Repeater modunu seçerek giriş yapıyoruz. Ve burada Wireless Repeater modemler geliyor. Bize ait modem hangisi ise mesela benimki Kenik. Kenik benim modemim ise sağdaki Select'e basacağım. Bize ait olan modem hangisi ise onu bulup üzerine sağ tarafta Select tuşunu tıklamamız gerekiyor. Ben Kenik'i tıklayıp Select yaptım. Bir alta geldiğimiz zaman Extender I D diyor. Şu an e, Kenik benim ana modemim. Kenik Exit ise Access Point'in ismi otomatik olmuş oldu. Security Key bölümüne de e, Access Point'imizin şifresini ekliyoruz. En az sekiz karakter seçmemiz gerekiyor. Altta Apple'ı tut, tuş, e, tıkladıktan sonra yüzde yüz olmasını bekliyoruz. yüzde yüz olduktan sonra cihazımız kapalıp açılacak. Ve bundan sonraki işlemi devam etmek istiyorum. Ben burada iptal edeceğim arkadaşlar. Bilgisayarın altındaki e, internet, sağ alt köşedeki internet seçtiğimiz, Wi-Fi seçtiğimiz yeri seçerek Ben Kenik Exit'ti benimki. Siz artık modeminizin ismi ne olarak tanımladıysanız onun üzerine tıklayıp şifrenizi, Wi-Fi şifrenizi girip girişi sağlayabiliyorsunuz. Ben burada ancak devam etmiyorum. Modemle Access Point arasını kablolu kullanıp Access Point'ten kablosuz çıkmak isteyen arkadaşlar, kablosuz e, bağlantı kurmak isteyen arkadaşlar sihirbaza girerek burada ikinci sekmedeki Wireless Up modunu seçip alttaki Next tuşuna basıyoruz. Dilerseniz S S I D yani Access, Access Point'inizin ismini şu an Wireless N olarak veriyor. Buranın ismini değiştirerek Security'yi açıyoruz. Open kalmaması lazım çünkü Access Point'in key şifresini giremeyeceğiz. Burada iki tercih hakkı var. Alttakini seçerek buraya da Access Point'imizin şifresini girerek Apply'yi tıklıyoruz. Next dedikten sonra cihazımız kapanıyor şu an. Yine burada arkadaşlar bakın Wireless N ben değiştirmediğim için burada Wireless N iki olarak geçiyor. Ee, uyarlamış olduğum şifreyi sekiz karakterli olarak buraya girdim. İleriye diyorum. Evet, bağlantı tamamlandı. Bağlı ve güvenli şeklinde internetimizi problemsiz bir şekilde cihazımızdan alıp bundan sonrasını cihazlarımızda benim Wireless N iki cep telefonuna örnek örneğin Wi-Fi giriş yapacağım. Wireless N'i Wi-Fi'den bulup şifreyi girip internete devam edebiliyorum. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olup destek verirseniz memnun olurum. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.